Oha!
Ne oluyor Rümeysa? Bak burada ne yazıyor?
Ateş!
Ateş yazıyor, evet bak. <laughs> Ateş yazıyor. Doyur beni yazıyor. Ne ateşi?
Aç demek ki ne? Hep aç. Canavar mı bu ya? Neymiş bu ya?
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Konuşan Kedilerden Gaffur. Arkadaşlar bugün büyük gün. Bugün o gün arkadaşlar, bugün Rümeysa'ya kışkırtma günü. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Bugün Rümeysa'ya kışkırtma yapacağız. Hem de kiminle beraber biliyor musunuz arkadaşlar? Arkanı dönsene lan. <laughs> Merhaba Necmi, ne haber lan? He? 365 Necmi, ne haber? Arkadaşlar Necmi'nin kafası 365 derece döndüğü için ona 365 Necmi dedim. <laughs> Evet Necmi, <laughs> bugün günlerden ne? Kurban hazır mı kurban? Kurban hazır hazır, merak etme. Şu an kurbanın hiçbir şeyden haberi yok. O diğer odada, onu birazdan çağıracağız ve onu ne yapacağız? Kışkırtacağız. Evet arkadaşlar, Rümeysa'yı kışkırtacağız. Nasıl kışkırtacağımızı ben hemen anlatıyorum Necmi. Müsaaden var mı? Anlat. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bu bebek, yani Necmi bebek, lanetli bir bebek. Necmi, bunda hemfikir miyiz kanka? Evet. Heh, okey. Şimdi arkadaşlar ama Rümeysa'nın bundan haberi yok. Ona ben diyeceğim ki ya Rümeysa, ben kedi halimle tek başıma bu bebeğe bakamıyorum. Çok yorgunum. Lütfen bana yardıma gelir misin bir geceliğine? Diyeceğim. O da tabii bana kıyamaz ki, Rümeysa'nın kalbi yumuşacık bir kalp yani arkadaşlar. <laughs> Hemen gelecek, hatta birazdan geliyor yani, yoldadır. <laughs> Evet arkadaşlar, her şey hazır. Bütün kurgular, her şey hazır. Rümeysa'nın hiçbir şeyden haberi olmayacak. Bakalım Rümeysa bu normal zannettiği Necmi bebeğin aslında lanetli bir bebek olduğunu görünce nasıl bir tepki verecek, neler olacak, neler yaşayacağız çok merak ediyorum arkadaşlar. Rümeysa nerede kaldı bu arada ya? Rümeysa!
Geldim Gaffur, geldim.
Hoş geldin Rümeysa, nerede kaldın ya? Seni bekliyorum sabahtan beri.
Ya hem işe çağırıyorsun hem de trip mi atıyorsun ya?
Ne tribi Rümeysa, hoş geldin. Ya biliyor musun çok yoruluyordum ya. Kedi başıma bir bebeğe bakmak ne kadar zor. Senin haberin var mı? Hı?
Benim için bebek oyuncağı Gaffur.
E tabi sen kızsın, sen bebeklerden anlarsın. O yüzden tekrardan diyorum ki hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Ben teşekkür ederim Rümeysa geldiğin için. <laughs> Evet.
Hadi beni o tatlı bebekle tanıştırsana Gaffur.
Rümeysa bir tatlı, bir tatlı, belki ömrün boyunca, kedi hayatın boyunca görebileceğin en tatlı bebeklerden biri.
Çok heyecanlandım Gaffur.
<laughs> O zaman bu heyecanını dindiriyorum. Ta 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 ta.
Aa, çok komik.
Komik mi?
Maşallah maşallah.
<laughs>
İsmi ne?
Necmi.
Necmi. Ben Rümeysa. Ne haber?
Şimdi sen bebeği beğendin mi Rümeysa?
Beğendim Gaffur.
Harbi mi?
Necmi.
Ama bu bebeğin bir özelliği var. Bak şimdi bak. Hareket et bir Rümeysa.
Aa, kafası bana mı döndü?
Evet. Bak bak sen hareket ettikçe kafası dönüyor bak.
Aa,
Ya böyle bir bebek çok tatlı değil mi?
çok tatlısın, güzelsin. Şekerici mi baban senin?
Yok bunun babası şekerci falan değil. Bunun anası babası çalışmaya gitmişler yurt dışına falan neyse. Evet Rümeysa bu bebeğe bakıcılık yapacağız bugün. Daha doğrusu ben yatacağım sen bakacaksın. Anlaştık mı?
Tamam Gaffur, tamam. Yat yat sen, ben bakarım.
Parayı da bölüşeceğiz ha, tamam mı? Mama alırız falan ya işte ne bileyim.
Niye bölüşelim, ben bakıyorum da sana niye veriyorum canım?
Beraber bakacağız ya.
Hem sen yatıyorsun.
Yo yo beraber bakacağız tamam hadi artık bakalım artık bebeğe ya.
Bakalım.
Şu kapıları bir kapatalım değil mi? Ceyran olmasın üşür falan.
Ceyran yapmasın ya, yazık üşür.
Şimdi Rümeysa ben bebek bakıcılıktan bir şey anlamam. Bu bebek niye üzgün duruyor? Bu bebek niye gülmüyor? Ne yapacağız?
Karnı açtır Gaffur.
Aa çok mantıklı. Karnı aç olabilir. O zaman nereye gideceğiz?
Banyoya gideceğiz.
Banyo mu?
Yok yok, hamama hamama.
<laughs> Ya Rümeysa dalga mı geçiyorsun benimle?
Evet.
Ya Rümeysa. Hadi gidelim o zaman mutfağa doğru. Hop. Bak kapını bile açıyorum. Gir hadi.
Alıyorum mamayı Gaffur.
Al Rümeysa al.
Alalım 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 hop. Gam gam.
<laughs> Bak güldü.
Güldün mü sen? Güldün mü sen? Aku. Aku lololo. Afiyet olsun.
Rümeysa senden bir şey isteyebilir miyim?
İşte Gaffur.
Bebeğe yaklaşıp burnundan böyle derin derin nefesler alıp verir misin? Çok sağlıklı bu ara biliyor musun? Nefes alıp vermek. Doktorlar hep diyor ki nefes alıp verin diyor. Hadi bir bebeğe yaklaş nefes alıp ver. <laughs> Ne yapıyor Rümeysa? Korkutmaya başladın beni. Nefes al ver dedik. <laughs> Evet geldi mi burnuna güzel bir kokular şöyle?
Geldi geldi Gaffur. Çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar güzel kokuyor dedi. Ben dayanamıyorum. <laughs> Ben boğulacağım, Rümeysa güzel koktu diyor. O zaman ne yapıyoruz Rümeysa bebeği?
Altını alacağız, altını.
Hadi o zaman gidelim. Hop. Bunu ben hallederim. Hemen şöyle şuraya koyalım. Evet koyamıyoruz. Heh koyduk. Bezini de alıyoruz. Ana! Rümeysa Necmi bebek yok.
Nereye gitti?
Ah Rümeysa sen mi kaçırdın yoksa? Doğruyu söyle.
Yo.
Allah Allah arkadaşlar Necmi bebek yok.
Oturmuş oturmuş merdivende.
Yaramazlık yapıyor değil mi Rümeysa?
Ah yaramaz ah.
<laughs>
Pişme bebek otur otur.
Otur.
Tebe estağfurullah otur.
Hadi alalım onu da. Heh. Bak altını aldık. Şimdi bunu ne yapalım? Şuraya bir atalım şöyle. Heh.
Ne atıyorsun çocuğu lan Gaffur?
<laughs> Tamam kızma ya. Arkadaşlar Rümeysa'nın annelik içgüdüsü var ya, o yüzden bana kızdı Necmi bebeği öyle bir anda hızlı atınca. Evet şimdi Rümeysa, Necmi bebeğin karnını göbüşünü doyurduk. Altını da aldık. Şimdi ne zamanı?
Uyku zamanı.
Evet arkadaşlar Rümeysa'yı duydunuz. Uyku zamanı. O zaman ben bebeği götürüyorum Rümeysa.
Götür Gaffur. Odasına götür.
Tamam.
Ha. Bak bu Necmi bebeğin odası. Hop bıraktık.
Hop. Dandini dandini dastana, tanıları girmiş bostana.
Yok yok Rümeysa, ben çok denedim onu. O olmuyor olmuyor. Ha, bu çocuk ninnilen uyumuyor. Bu çocuk uyumuyor abi. Bu çocuk böyle kapatacaksın lambasını. Çıkacaksın odasından, tamam mı? Bu öyle bir tip Rümeysa. Bu değişik bir tip.
Allah Allah.
Hadi gel bir saniye televizyon izleyelim. Ne izlesek ya? He?
Konuşan kedileri izleyelim mi?
Sen ne diyorsun ya? İzlemez miyiz? Televizyonumuz harika bir şey. Bak 4K, yani böyle bir şey yok ya. Bak şimdi bak. Bak.
Hani lan?
<laughs> Maalesef Rümeysa bu televizyon çalışmıyor. Bozuk.
Bebek ağlıyor, Necmi bıraktın.
Yo ben duymuyorum.
Sağır mısın?
Yo ben duymuyorum. Ne ağlaması?
Ağlıyor tabi.
Aa ağlıyormuş gerçekten. O zaman ne yapıyoruz? Hemen Necmi bebeğin yanına gidiyoruz. Evet. Ana. Kapı mı açıldı, bana mı öyle geldi Rümeysa?
Sana öyle gelmiştir Gaffur.
Ha, ne bileyim ben de kapı mı açıldı sandım kendi kendine. Ay tırstım bir Rümeysa.
Sen de amma korkaksın Gaffur.
<laughs>
Nerede bebek?
Onu sana sormalı Rümeysa. Bebeğe bakan sensin. Bebek nerede? Sana diyorum Rümeysa, bebek nerede?
Allah'ım nereye gitti? Yok. Necmi bebek yok. Yok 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 yok. Allah'ım biz ne yaparız? Hadi polise mi haber versek?
Rümeysa ben karışmam.
Anam anam.
Ya Rümeysa <laughs> ağlama sesi geliyor. Kaybolacak hali yok ya. Hadi gel benimle. <laughs> Arkadaşlar Rümeysa bir panik geçirdi bebek kayboldu diye. E ne yapsın? Annelik içgüdüsü var onda da. Bak buradaymış bak.
Otur otur. Durmadan oturuyorsun kaçıyorsun. Ne uyumadın? Püh sana.
<laughs> Hadi al al Necmi bebeği al.
Hadi gidelim gel. Kalk. Yürü.
Daha yürüyemez o ya. O var ya çok masum bir şey. Şuna bak hele ya. Rümeysa koyuyorum yatağına.
Koy bakalım.
Hop belik.
Hadi uyu uyu. İyi geceler.
Önce lamba Rümeysa, ne dedim? Bu uyumaz öyle lambayı kapatmadan, kapıyı kapatmadan bunun başından gideceksin. Bu kendi halinde takılacak. Biz ne yapacağız seninle biliyor musun? Televizyon izleyeceğiz.
Tamam.
Evet. Televizyon çalışmıyor ama Rümeysa. Sence de garip değil mi ya? Bozuk televizyon izliyoruz ha.
İzlenir mi bozuk televizyon?
E ben izliyorum. Rümeysa! Merhaba, hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Kaçıncı gecemiz bu?
2.
Yoruldun mu?
Yoruldum Gaffur.
<laughs> Niye bağırıyorsun bana?
Şimdi uykum daha çok.
Daha dur. Bebeğe bakmak kolay mı be?
Zor zor yatacağım yatacağım.
Nereye yatıyorsun? Hadi hadi Necmi bebeğin odasına gidiyoruz. Daha Necmi bebeği alacağız. Göbüşünü doyuracağız. Altını alacağız. Oo. Hop. Necmi bebek biz geldi. Necmi bebek?
Yere gitmiş bu çocuk yine. Yere.
Anlamadım ki Rümeysa, bu çocuk nasıl emekliyor buradan, ben anlamış değilim. Şimdi 2 saat onu mu arayacağız ya? Sen dua et de bulalım. Şu kapıya bakalım. Kilitli. Burası da kilitli. Allah Allah. Rümeysa nerede bu?
Televizyona mı bakıyor?
Nereden biliyorsun? Aa, şey yani nereden tahmin ettin ya? Aa.
Vay, Allah Allah. Şuna bak ya. Biz bakamadık, sen mi bakıyorsun? Gözlerin bozulur gözlerin.
Gözlük alırız Rümeysa. Rümeysa.
Efendim Gaffur.
Rümeysa banyoda bebeğin bezi bitmiş de sen Necmi'nin odasına gidip bebek bezi arar mısın? Bulur musun benim için?
Hemen gidiyorum Gaffur.
Hadi bye bye. Necmi bebek, Necmi bebek. Rümeysa hiçbir şeyden anlamadı. Çok güzel gidiyorsun. Artık yavaştan başla Rümeysa'yı korkutmaya. <laughs> Sen hiç merak etme Gaffur. Rümeysa korkudan kafayı yiyecek. Onu neler bekliyor bilmiyor bile. Bilmeyecek zaten. Kışkırtmanın amacı bu Necmi. <laughs> Evet arkadaşlar, Rümeysa'yı yukarıya gönderdim. Oysa bebek bezi banyoda. Aha bakın. <laughs> O sanıyor. <laughs> Evet, Rümeysa'yı göndermek için bebek bezi yok dedim. O birazdan gelir. O gelmeden Necmi'yle planlar yapalım. Arkadaşlar bu arada kışkırtma bence 10 numara gidiyor. O yüzden videoya like atmayı unutmayın. Necmi bebek atsınlar mı videoya like? Atsınlar. Şşt, geliyor geliyor geliyor. Çaktırma. Konuşma sakın benimle, tamam mı? Hı, tamam tamam. Rümeysa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neredeydin ya 2 saatten beri?
Onu da bez arıyordum Gaffur.
Hani bulamamışsın, patin boş dönmüşsün.
Banyodaymış. Beni kandırdınız yukarıda.
Aa ben görmemişim.
Kör Gaffur.
<laughs> Ya kör Gaffur nereden çıktı şimdi? Psikolojimi bozma benim ya. Evet neyse. Biz ne edecek şimdi? Ne edecek? Bu bebek hala üzgün. Niye üzgün?
Uykusuz.
Hayır.
Aç aç.
Neyi açayım?
Neyi açacaksın? Karnı aç.
<laughs> Oo, bu çok güzel. O zaman gidelim hemen göbüşünü doyuralım. Aman! Rümeysa yapma şöyle şakalar. Kapatma lambayı ya.
Ben yapmadım.
He sen yapmadın. He inandık inandık. Tamam. Allah Allah. Beni korkutacaksın güya. Sen mi getirdin bebeği buraya Rümeysa? He?
Yo.
Bu bebek buradan kalktı, emekledi, buraya tırmandı. Rümeysa dalga mı geçiyorsun benimle?
Ben dalga ne geçeyim Gaffur senden?
Hayır, amacım beni korkutmak mı ne yani he? Ne bu? Bak buraya anahtar falan koymuşsun.
Ben koymadım vallahi Gaffur. Ben koymadım vallahi Gaffur.
Tamam tamam sen koymadın. Şeyler koydu arkadaşlar. İnler cinler koydu. <laughs> Al bakalım Necmi bebek. Öf. Çabuk al Rümeysa bunu çabuk.
Doldurdu Gaffur altına doldurdu.
O zaman boşaltalım Rümeysa. Hadi hop.
Ana, ana Rümeysa, Rümeysa bez uçuyor Rümeysa. Rümeysa.
Gaffur, ben korkmaya başladım.
Ne?
Korkmaya başladım.
Sen korkmaya mı başladın? Lütfen bir kere daha alayım.
Korkmaya başladım Gaffur.
Arkadaşlar tarihe geçiyoruz. Rümeysa ilk defa korkmaya başladım dedi. Haydi hayırlısı. Ya şey o Rümeysa ya. Şimdi şu kapı açık ya bak. Bu kapı açık ya. Bu kapı da açık ya. Ceyran yaptı. O yüzden gitti oraya. Yani bir şey oldu yok. Korkma, tamam mı?
Gaffur.
Efendim.
Burada bir anahtar var, alır mısın?
Aa, alalım bakalım ne işe yarıyor. Ana. Rümeysa burası açılmış. Kilitliydi burası. Yoksa bu anahtar burayı mı açtı? Yoksa burayı açtı. Bir dakika Rümeysa ne oluyor? Burada bir oda var. Rümeysa girelim mi?
Evet.
Bir ses kayıt cihazı var. Allah Allah, bu ne ola ki ya?
Snow.
Açalım bakalım.
A curiosity in July, following such a sweet spring.
Mum ışıkları romantik takılıyor.
<laughs> Romantik takılıyor.
It started when I took this job, but I was not the first.
Rümeysa senin İngilizcen var mı?
They are with me.
Biraz.
Ne diyor anlatsana, ben anlamıyorum.
Night fell the first day, and the hours
What is diyor.
<laughs> What is?
dragged on.
Demek ki senin de yokmuş arkadaşlar.
Still we cared for the child.
Buradan bunu anlıyoruz. Rümeysa'nın İngilizcesi yok. Aynı benim gibi.
We spoke of Hastur and
Evet Rümeysa biri ses kaydı bırakmış buraya. Ben anlamadım. Bir şey değil galiba ama neyse. Biz bezi bulalım. Bez nerede? Bez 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 bez. Bez buraya uçmuş. Ceyran yapınca tabii. Rümeysa kapıyı da kapatalım. Bir daha ceyran yapmasın ya.
Hı hı. Bu nasıl ceyransa?
O garip bir ceyran. Ben de anlamadım. Neyse. Bebişin altına alalım. He. Bak nasıl da güldü. Oy! Rümeysa ne oldu?
Bismillah.
Rümeysa.
Bebek ışınlandı mı Gaffur?
He ışınlandı Rümeysa. Biz de uzayda yaşıyoruz Rümeysa. He he Rümeysa. Tövbe ya ne ışınlanması ya. Sen gözünü kapattın ya daha demin biraz önce. Bebek bir anda oraya gitmiş. Ne ışınlanması?
Gaffur, bu evde bir şeyler oluyor.
He bir şeyler oluyor Rümeysa. He he. Bir şey oldu yok işte, bebeğe bakıyoruz ya. Amma mızmızlık yaptın ha. Hadi uyutalım bebeği hadi.
Gaffur sen beni dinle.
He dinliyorum dinliyorum. Önce şu bebeği bir yatıralım da. Lambasını da kapatalım. İyi geceler de.
İyi geceler.
Şimdi ne yapacağız Rümeysa?
Yatalım yatalım.
Televizyon izleyeceğiz yahu.
Ne televizyonu pırlayıp duruyor.
Rümeysa kaçıncı gecedeyiz?
Üçüncü.
Evet arkadaşlar tekrardan merhabalar.
Bebek ağlıyor Gaffur.
O zaman ne yapalım? Hemen bakalım. Rümeysa madem ağlıyor Necmi bebek. Necmi bebek. Aa, nasıl da ağlıyor.
Ne yapıyor? Kendini mi sallıyor beşikte?
Bak gıdıklandı.
Ne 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 ne.
Dur dur nenni söyleme, bu öyle uyumuyor. Bu lambayı kapatacaksın. Kapıyı da kapatacaksın. Bu biraz değişik bir bebek. Biz ne yapalım?
Televizyon.
Gaffur buraya ne oldu?
Rümeysa bak bak Rümeysa nasıl güzel olmuş mu? Ben yaptım bunları. He? Güzel olmuş mu?
Korkuyorum Gaffur.
Ya Rümeysa bunları ben yaptım ya.
Ney bunlar?
Ben ressamım ya, çok güzel resim çizerim ama çok güzel resim çizerim ya.
Sen çöp adam bile çizemezsin.
Ya Rümeysa işte sanat eserim, ben yaptım bunu ya. Bak İngilizce beni doyur dedim. Feed me ne demek?
Beni doyur demekmiş, ne bileyim.
Doyur beni hadi Rümeysa, doyur beni hadi. Hadi.
Nasıl doyurayım?
Ya doyur işte, beni doyur diyor.
Beni doyur.
Evet Rümeysa kimi doyuracağız ne bileyim ben anlamadım.
Necmi bebek yaptı bunu kesinlikle ne.
Necmi Bebek mi? Necmi Bebek okuma yazmayı mı biliyor? Ateşten beni doyur mu yazdı buraya şimdi Necmi Bebek? Rümeysa ben tırsmaya başladım Rümeysa. Sende bir şey var mı?
Korkmam Gaffur, korkmam.
Biraz önce korkuyordun, ne oldu?
Boş ver, geçti gitti.
Arkadaşlar Rümeysa gene korkmamaya, bense gene korkmaya başladığıma göre bu video çok güzel gidiyor. Hadi devam. Kimi doyuracağız anlamadım ama Rümeysa mutfağa bak.
Oha!
Ne oluyor Rümeysa? Bak burada ne yazıyor?
Ateş!
Ateş yazıyor, evet bak. <laughs> Ateş yazıyor. Doyur beni yazıyor. Ne ateşi?
Aç demek ki ne, hep aç. Canavar mı bu ya? Neymiş bu ya?
Vallahi Rümeysa ne olduğunu bilmiyorum ama çok tırsıyorum.
Çin mi girmiş içine?
<laughs> Yok ben girdim içine. <laughs> Hadi Rümeysa doyuralım madem. Bu ne Rümeysa?
Gam gam.
Ne gamgamı? Bak bak. Sen görmüyor musun? Buzdolabının içinde oda var.
Ha! Aa!
Arkadaşlar. <laughs> Buzdolabının içinde oda var ve Rümeysa'nın verdiği tepkiye bakın.
Aa!
Evet gerçekten de. Anam kapandı üstümüze.
Abo!
Ya Rümeysa sen hiç korkmuyor musun ya?
Korkmayayım Gaffur.
Arkadaşlar ya yeter artık ya. Aha.
Canavar burada.
Rümeysa sen verir misin benim yerime? Benim patim titriyor da.
Amma da korkak çıktın. Ver şunu bana.
Teşekkürler.
Al bak geldi.
Güldü ve ayrıyetten de affedersin başka bir şey de yaptı gülerken. Anladın sen onu? Öf.
Ay.
Hemen altına alalım Rümeysa.
Allah Allah.
Bekle ben hemen hallediyorum. Ana!
Oldu. Oy!
Korkmadın mı Rümeysa?
Aa, Gaffur, bu canavarın kafası dönüyor. Ne kadar da ilginç.
İlginç mi? Rümeysa ben galiba korkudan bir şeyler yaptım ama sen ilginç mi ilginç diyorsun. Ya hiç korkmadın mı?
Korkmuyorum Gaffur.
Rümeysa ben sana bir şey itiraf edeyim mi? Ben aslında bu bebeğin lanetli bir bebek olduğunu biliyordum. Ve sana kışkırtma çekelim dedik seni korkutmak için. Ama sana kışkırtma çekerken ben korktum.
Ha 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 ha.
Arkadaşlar kısacası kışkırtma çekelim, Rümeysa'yı korkutalım dedik. Biz korktuk temalı bu yapım bizim için çok güzel bir video oldu bence. <laughs> Evet ben daha fazla Necmi Bebeğe bakamayacağım. Rümeysa sen bakacaksın mı?
Bakarım ne olmuş.
Neyine bakacaksın? Hadi gel kaçalım hadi.
Bebek işte.
Bebek değil canavar o. Ha bu arada arkadaşlar Necmi bebeğin bir kız kardeşi varmış. Bu sefer ona bakacağım ama bu o lanetli değilmiş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Videoya ne yapsınlar Rümeysa?
Like atsınlar.
Evet Rümeysa'yı duydunuz arkadaşlar. Bol bol like ve like atın. Rümeysa'nın deyimiyle like, bizim deyimimizde like atın arkadaşlar. Bir dahaki Necmi'nin kız kardeşine bakıcılık yapma videosunda görüşmek üzere. Bye bye.
Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.